Ön Türk topluluklarını hiç merak ettiniz mi? Gelin bu toplulukların bazılarını beraber incelemeye devam edelim. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. Hiung-nu, Türkiye tarih yazımında bilinen isimleriyle Büyük Hun İmparatorluğu veya Asya Hun İmparatorluğu, M.Ö. 3. yüzyıl sonlarından itibaren Çin'in kuzey sınırlarını tehdit eden bir güç unsuru olarak 500 sene Orta Asya'da egemenlik kurmuş olan kırsal göçebe kabileler konfederasyonu'na verilen isim. Hiung-nu halkı hakkındaki bütün bilgiler dağınık Çin kaynaklarına ve arkeolojik bulgulara dayanmaktadır. Dilleri hakkındaki değişik varsayımlar, Çin kaynaklarında bulunabilen, çoğunluğu kişi ve ünvan adları olan sözcüklere dayanmaktadır. Dillerindeki sözcüklerin Çin lehçelerindeki transkripsiyonlarına göre dillerinin Türk, İrani, Moğol, Ural, Yenisey veya Yalıtık dil olduğuna veya halkın çok uluslu olduğuna dair görüşler bulunmaktadır. Çin'in kuzeyinde M.Ö. 2. bin yıldan itibaren bugün Çin sınırlarındaki bölgelerde ve Moğolistan'ın güneyinde yaşayan kırsal göçebe kabileler birbirleriyle savaştılar. Bu kabilelerden bazıları birleşerek Hiung-nu Konfederasyonu'nu kurdu ve bölgedeki önemli bir güç olan Yüeşileri yendikten sonra M.Ö. 200'lerden itibaren Teomanan ve Metehan döneminde Çin'e karşı ciddi bir tehdit oluşturan bir imparatorluk oldular. Hiung-nu halklarının ana dini muhtemelen Tengricilik idi. Tengeri ve Tengri kelimeleri Moğol ve Türk dillerine, Hiung-nu dilinde cennet manasına gelen Çengli kökünden geçtiğine de inanılmaktadır. Hiung-nu adının o zamana göre eski Çince'de karşılığı olan Hiengun adına ilk olarak M.Ö. 822 yılında yazılmış şarkı kitaplarının birinde yer alan bir şiirde rastlanır. Hiung-nu adına daha sonra M.Ö. 318 yılında Çin ile yapılan Kuzey Şansi Savaşı'nda ve bunun sonucunda yapılan antlaşmada rastlanmaktadır. Hiung-nular ilk olarak M.Ö. 5. yüzyılda ilgili Çin tarihi kayıtlarında ortaya çıkmıştır ve tekrarlanan istilalarının küçük Kuzey Çin krallıklarını daha sonra Çin Seddi olacak olanı inşa etmeye teşvik etmişlerdir. Moğolistan'daki Güney Sibirya'da Selenge Irmağı Vadisi'nde yapılan kazılarda bazı Hiung-nu Şanyularının, Hiung-nu hükümdarlarının mezarları bulunmuştur. Ölüyle birlikte gömülmüş eşyaların arasında İran, Çin ve Yunan menşeli dokumaların bulunması Hiung-nu ile uzak ülkeler arasında ticaretin olduğunu gösterir. Hiung-nu halkının Avrupa'ya kadar gelmiş olan Hunların asıl çekirdeği olduğu görüşü üzerine tarihçiler arasında farklı görüşler vardır. Milattan sonra 370 yılında İdil Nehri civarında görülen Hunların atalarının batıya göç eden Hiung-nular olduğu hipotezi bulunmaktadır. Hiung-nu halkının etnik ve dilsel açıdan pek çok halkı kastettiği ve Kuzey Çin'de yaşamış göçebe halkları tanımlamak için kullanılan bir terim olduğu düşünülmektedir. Ayrıca bu topluluğu yüzyıllar boyunca Sakalar, Sarmatlar, Tungus kavimleri ve Çin'den sürülmüş olan bazı çoban halkları gibi birçok halkın karışmış olması gerektiği düşünülür. Örneğin M.Ö. 349 yılından kalma bazı Çin yazılarında Hiung-nu halklarının 19 boyundan biri olduğu belirtilen Çiğ kavmi uzun burunları ve uzun sakalları ile Çinlilerin dikkatini çekmişlerdir. Tarihçi Sima Qian M.Ö. 2. yüzyılda yazdığı Şiçi'de Xiongnu'ların Hiung-nu atasının Chunwei adında Çin'in Şii hanedanı mensubu bir soylu olduğunu iddia eder. Ancak bu iddia modern tarihçiler tarafından kabul edilmemektedir. Çin tarih yazıcılığının tipik olarak düşmanları ile akrabalık bağları kurma eğilimi olarak yorumlanır. Ayrıca Sima Qian ve daha sonraki hanedanlık tarihçileri, efsanevi krallar Yao ve Shun zamanından beri Kuzey Barbar topraklarında yaşayan Dağlı Rong, Di, Xianyun ve Shunyu gibi halklardan bahsederek Xiongnu'ların bunların ardılı olduklarını iddia etmişlerdir. Ancak bu iddiayı da destekleyen kanıtlar bulunmamaktadır. Çinliler mesela Ti halkı hakkında M.Ö. 714 ve M.Ö. 541 yıllarından kalma yazılarda onları mağlup ettiklerini ve halkın yaya olarak savaştığını kayıt etmişlerdir. Bu az önce sayılan halkların da Hiung-nu'larla mutlaka bağlantıları olmuş olması gerektiği düşünülür. M.Ö. 350 ile M.Ö. 290 yılları arasında Çin'in topraklarının kuzeyinde Çin Seddi'nin ilk başlangıcı olarak Çin'in kuzey sınırını sağlamlaştırmak ve korumak amacıyla ilk savunma yapıları inşa edilmiştir. Hiung-nu halkının saldırılarına karşı daha etkili olabilmek için Çin'in Ço Hanedanı'nın M.Ö. 325 M.Ö. 298 yılları arasında hükümdarı olan Wu Ling ordularına ata binmeyi ve ok atmayı öğretmiştir ve hatta onları Hiung-nu'lar gibi giyindirmiştir. Bu tedbirler sayesinde hükümdarlığının 26. yılında orman Hiung-nu'larını yenilgiye uğratmıştır. M.Ö. 318 yılında Hiung-nu'ların ve Çinlilerin arasında sınırların kabul edilmesiyle ilgili antlaşma imzalanmıştır. Hiung-nu'lar, Çin Hanedanı'nın Qin Shi Huang, taht M.Ö. 247 M.Ö. 210 döneminde Çin Seddi güçlendirilmişti ve M.Ö. 215'te General Meng Tian komutasındaki 300 bin kişilik ordu tarafından yenilerek kuzeye püskürtülmüştü. M.Ö. 3. yüzyılda Teoman Han, Teomen, taht M.Ö. 220 M.Ö. 209 ve oğlu Mete Han, Motu, taht M.Ö. 209 M.Ö. 174, Çinlilerin Han döneminde bulunan ülkelerini çok kez korku içinde bırakan bir ülke olmuştur. Bu büyük Hun İmparatorluğu ve diğer isimlerle tanımlanan ülkenin yüz ölçümü 18 milyon kilometre kareyi bulmuştur. Ülkenin yönetimi bugünkü Moğolistan'ın batısında, yani Altay bölgesinin Moğolistan'da kalan Gool Mod adlı bölümünde ve Moğolistan'ın merkezinde Noyol Uul, bugün Noin Ula adlı kısmında bulunmuştur. Bu zamanlarda Hiung-nu'ların baş rakibi, kendileri gibi göçebe bir yaşam sürdüren ve bugünkü Gansu bölgesinde yaşamış olan Yüeşi halkıdır. Bu halk çok kez Çinliler için para karşılığında savaşmışlardır. Milattan önce 176 yılında Hiung-nu'lar Motu, Mete emri altındaki Yüeşileri ve onların etrafında yaşayan diğer halkları mağlup etmiştir. Ve Motu bunu Çinlilerin Han hükümdarına saygılı bir şekilde bildirmiştir. Tengri'nin tahta oturttuğu Hiung-nu'ların büyük Tenyü'sü Çin hükümdarının herhangi bir sıkıntısı var mı bilmek ister. Sonra Loulan, Usun ve Hokut halklarını ve bunların etrafında bulunan diğer 25 ülkeye inerek hepsini Hiung-nu yapmıştır. Böylece bütün yay gerip ok atan halklar birleşip büyük bir aile olmuştur. Erken zamanlarında iyi gelişmiş devlet yapıları ile dikkat çeken Hiung-nu'ların çoğu konuda genel yasaları ve cezaları vardır. Mete'nin devamlı olarak kısa süre içinde harekete geçmeye hazır büyük bir ordusu, devletin ve ordunun sorumluluğunu farklı rütbelere sahip farklı kişiler arasında paylaştırılmış bir düzeni olmuştur. Bu düzen özellikle Mete'nin oğlu Kyok döneminde Lao Shang Tan Yu M.Ö. 174 M.Ö. 161 geliştirilmiştir. Ayrıca Kyok halkından vergi toplamaya başlamıştır. Han dönemindeki Çinliler Hiung-nu halkını güçlü, savaşçı ama zayıf bir kültüre sahip olan bir halk olarak tarif etmişlerdir. Fakat çok yüksek ve gelişmiş olan savaşma sanatlarını, özellikle ok atıp atabilme yeteneklerini övmüşlerdir. Eski Çin kaynaklarından Beyşi ile Çoğu Şu adlı yapıtlarda Hiung-nu'ların Türk olduğu belirtilmektedir. Ayrıca eski bir Soğut yazıtında da Hiung-nu'ların Türk olduğu belirtilmektedir. Lajos Ligeti, E. H. Parker, Jean-Pierre Abel Remusat, Julius Klaproth, Kurakichi Shiratori, Gustav John Ramstedt, Anne Marie von Gabain, Omelyan Pritsak, Hiung-nu halkının Türk olduğunu belirtmektedir. Bazı akademisyenler yönetici sınıfının ön Türklerden oluştuğunu savunmuştur. Craig Benjamin, Hiung-nu dilinin Dinglik dilleriyle bağlantılı olduğunu ve dilin ön Türkçe veya ön Moğolca olduğuna inanmaktadır. Hiung-nu dilinde kullanılmış ünvanlar ve önemli sözcükler ile Türk dillerinde bulunan sözcükler arasında bağlantılar olduğunu iddia ederek, Hiung-nu halkı içinde Türk halklarının ağırlıkta olduğunu savunan pek çok araştırmacı da bulunmaktadır. Bu nedenlerden ötürü bilim insanlarının bir kısmı Hiung-nu halklarının Türk kökenli olduğunu iddia etmektedir. Çin belgeleri, Türklerin ve Xiongnu'ların dilinin aynı olduğunu belirtir. Gaochuo veya bir Türk konfederasyonu olan Tiele, muhtemelen eski Reddi'nin kalıntılarıdır. Başlangıçta onlara Dili deniyordu. Kuzeyliler onları Şili olarak kabul ediyor. Çinliler onları Gaochuo Dingling olarak kabul ediyor. Kısaca dilleri ve Xiongnu dil aynıdır. Ancak bazen küçük farklılıklar vardır veya onların Gaochuo eski zamanlarda Xiongnu'nun küçük akrabaları oldukları söylenebilir. Wei Shu sayfa 103. Çin kaynaklarında Hingun, Hiung-nu devletinin yöneticileri Tanyu, Shanyu olarak anılmaktadır. Bu kelimenin kumandan, Kaan, Han ya da imparator gibi bir anlamı olduğu tahmin edilir. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.